Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'den harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Her zaman yepyeni kareler paylaşan Demet Özdemir ve Can Yaman ikilisi muhteşem kareleriyle herkesi sevindirmeye devam ediyor. İkilinin aşk dolu mükemmel karelerini herkes için paylaşıyorum arkadaşlar. Ve e, ikilini İtalya'da da çok seviyorlar. İtalyalılar sizler için de en harika karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz.